FETÖ'nün finans yapılanmasına yönelik İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada Hakmar Şirketler Grubu Başkanı Zeki Doruk'un da yer aldığı yirmi yedi şüpheli hakkında iddianame düzenlendi. İddianamede ayrıca yirmi iki şirket şüpheli olarak listelendi. Zeki Doruk ve Adem Doruk'un aralarında bulunduğu on beş kişi hakkında silahlı terör örgütüne üye olma ve terörizm finansmanı suçlarından on dört yıl iki aydan yirmi sekiz yıl üç aya kadar hapis cezası istendi. Diğer on iki şüpheli içinse yedi buçuk yıldan on beş yıla kadar hapis talep edildi. Savcılık soruşturmada adı geçen yirmi iki şirket hakkında eşya müsaderesi talebinde bulundu. İddianame değerlendirilmek üzere İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Soruşturmada Doruk'un yurt dışındaki FETÖ yapılanmasından aldığı talimatlarla örgüt mensuplarına düzenli para transfer ettiği Hakmar ve Tatbak şirketlerine bu amaçla kullandığı tespit edildi. Şirket binasında örgütsel toplantılar için kullanılan çoklu şifreli kapı sistemlerinin bulunduğu da belirlendi. on beş Temmuz'da düzenlenen operasyonlarda yirmi altı kişi gözaltına alınmış, bunlardan yirmi ikisi tutuklanmıştı. Bir şüpheli hakkında adli kontrol uygulanmış, etkin pişmanlıktan yararlanan ve özel durumları olan üç kişi serbest bırakılmıştı.